Ben ben
Çek. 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 Aç bacakları. İndir, indir, indir. Çek, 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 çek. Şimdi Fatih Aklı sürü. Kolla kanarak. Fatih Aklı sürü onlara git. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Evet. Aferin. Akıllı güreşçi. Anladın? Şimdi gazı sok.
Öncelikle e, hoş geldiniz. E, Konyaaltı Belediye Başkanımız Semih Esen Başkanımıza bize bu imkanları sağladığı için çok teşekkür ederiz. Çok iyi bir hazırlık ve kış dönemi geçirdik. Her şey yerli yerinde. Artık son rötuşlarımızı yapıyoruz. E, Kumluca güreşine de hazır vaziyetteyiz çok şükür. Bir kaza bela olmadan dört gözle e, belediyemizin adını duyurmak için, Kumluca sahasına çıkmak için sabırsızlanıyoruz. Malum e, pandemi süreci çok fazla etkiledi ama biz elimizden geldiği kadar antrenmanlarımızı bırakmadan, kurallara uyarak antrenmanlarımıza devam ettik. Hazır vaziyetteyiz. İnşallah her şey çok güzel olacak.
Bugün yağlı antrenman günümüz. Güzel bir sezon bizi bekliyor. Çalışmalarımızı harfiyen yaptık bugüne kadar. Ee, son artık rötuşlar, son derlemeler. Allah'ın izniyle Kumluca güreşinde kısmetlerimizi giyeceğiz. Güzel bir takım çalışması içerisindeyiz. Takım arkadaşlarıma da başarılar diliyorum.